Evet. Kuzuludere Gölet'e geldik.
Ya
<laughs> Gelmedik canım. Benim ilk kamp deneyimim ama eşimin tabii birden fazla kamp deneyimi oldu. Çok güzelmiş. Burada soğanlı yumurta yapıyoruz. Biz çok seviyoruz ailecek. Semaverimizde çayımız demleniyor. Ateşimizi yaktık. <laughs> Canım oğlum Ertuğrul. <laughs> Burada masamızı hazırladık. Masamız arabamızın kendi orijinal masasıdır. Ve güzel bir Allah ne verdiyse masamızı hazırladık, kahvaltımızı. Biraz sonra kahvaltımızı yapacağız. Deremiz, göletimiz ileride. Çok tatlı. Arabamızın içini hazırladık. Neredeyse çift kişilik, hatta üçümüz de sığdık, denedik. Çadırımızı kuracağız yine de buraya. Ee, vakit geçirmek amaçlı. Ama arabamızın içini de göstermek istiyorum. Gayet de güzel oldu bence. Şöyle göstermek istiyorum. Üçümüz de sığdık. Eşim bir sünger kestirmişti. Battaniyelerimizi, yastıklarımızı, her şeyimizi getirdik. <laughs> Çarşafımızı bile serdik. Bay bay yap anneciğim.
Bay bay.